Gerçekten bizi kandırabileceğini sandınız değil mi? Hani yalan söylediğinizi anlamayacaktık. Öyle mi? Nihan Hanım.
Mecburdum.
Değildiniz. Eğer kocanız sizi aldatıyorsa ayrılırdınız, olur biterdi. Ama siz Derya'yı öldürmeyi seçtiniz değil mi?
Hayır.
Tartışırken kaza aldı değil mi? İttiniz ve korkuluklara saplandı.
Yemin ederim ben kimseye zarar vermek istemedim.
O gece kocanızı takip ettiniz ama o Derya ile buluşmaya gitti ve işler sarpa sardı.
Sandığınız gibi değil.
Nasıl değil? Derya'yı öldürdünüz.
Onu ben itmedim, Recep itti.
Ulan kaç yaşındasın lan sen? Kaç yaşındasın dedim.
kırk iki.
O kız kaç yaşındaydı? Ne istedin lan gencecik kızdan?
Beni seviyordu.
Lan git! Manyak! Neyini sevecek senin? Görkem'le gidiyor diye öldürdün kızı değil mi?
Görkem'i değil, beni seviyordu. Sadece beni.
Niye ittin kızı aşağı? Sevdiği için mi?
Kazaydı, istemeden.
Ulan bana bak. Bana bak, tepemin tasını attırma benim. Soluğu hastanede alma sonra.
Derya'dan önce çok mutsuzdum. Nihan adam yerine bile koymazdı beni.
Ulan ne koyacak seni adam yerine? Adam mısın ulan sen?
Hepsi onun yüzünden. Yıllardır emredip durdu bana.
Ayrılsaydın sen de. Ama değil mi? Nerede sende o yürek? Dayadın sırtını kadına. Oh! Ne güzel memleket değil mi? Gel keyfim gel.
Hayatı boyunca bir gün çalışmadı. Hep ben baktım ona. Sırtımda taşıdım desem yeridir.
Geçen yıl sıkıntıdan internete takılmaya başladım. Bambaşka bir dünyaydı. İstediğiniz gibi görünebilirdiniz orada. Sadece iyi bir profil hazırlaman yeterli.
Bu ezik halini saklaman için birebir. Değil mi?
Saatlerce bilgisayar başından ayrılmıyordum. Günlerce bulabildiğim bütün profilleri inceledim. Kadınları etkileyebilecek her şeyi not aldım. Bir süre sonra sanal da olsa hayranlarım olmuştu. Çeşitli sitelerde farklı profiller hazırladım. Kendimi daha iyi hissediyordum.
Derya'yla da internette mi tanıştın?
Hayır, bir gün kafede gördüm. Bir genç vardı yanında. Nişanlısıymış, sonradan öğrendim. Ama öyle tatlı, öyle güzeldi ki gözlerimi alamadım.
Taktın tabii kıza kafayı.
Tam olarak öyle değil. Görkem'le yarışamazdım bile. Gençti, çok yakışıklıydı, karizmatikti. Tabii ki öyle bir kızla böyle bir adam birlikte olurdu dedim içimden. Özenmiştim.
Kıskançlık krizine girdin tabii.
Hayır dedim ya. Onları uzun uzun inceleyince Derya'nın mutsuz olduğunu fark ettim.
Uydurma lan, uydurma şimdi.
Gerçekten mutsuzdu, ilgisizdi. Onun gibi bir adamla bile mutlu olamıyor çünkü daha iyilerine layık olduğunu düşündüm. Ama karşısına çıkmam imkansızdı.
Sen de internet profilini kullandın.
Evet. Ama hiçbir yerde bulamadım.
Nasıl tanıştınız o zaman kızla?
Yine kafede, tesadüfen.
Telefonu açınca belki bir şey duyarım diye arkasından kalkıp tuvalete gitme numarası yaptım. Ama aniden döndü.
Kazandım. Ben kazandım. Pardon, çok özür dilerim.
Çok özür dilerim. Özür.
Aşkım ben kazandım.
Harika.
Verelim İtalya.
İtalya mı?
Evet, İtalya.
İyice kulak kabartıp dinledim o gün. Katıldığı yarışmayı ve kazandığı ödülü öğrendim. Böyle bir şey mutlaka internete düşerdi. Hemen araştırma yapmaya başladım. Işıl'a da böyle ulaştım.
Nasıl?
Yarışmayla ilgili haberlerde hiçbir bilgi yoktu. Aramalarımda Işıl'ın bloğuna ulaştım. Islak damdaki kedi. Yarışmayı kazananın ablası olduğunu yazıyordu.
Sen de anladın hemen kız kardeş olduğunu.
Bütün bloğu baştan sona okudum. Ablasıyla ilgili çok şey paylaşmıştı. Zaten bloğun amacı da buydu. Sürekli ablasından şikayet ediyordu.
Sen de Derya hakkında bilgi almak için Işıl'ı kullandın.
Genç ve masum bir kızdı. Hemen kendime Buffy adında bir profil oluşturdum. Bloğunun izleyicisi oldum. Onun gibi on yedi yaşında ve ablasından muzdarip bir kız oynayınca hemen her gün yazışmaya başladık. Ne desem inanmaya hazırdı. Dertleşiyormuş gibi yapıp Derya hakkında birçok bilgi almaya başladım. Mesela Kızılderililere bayılıyordu Derya. O şoyu çok seviyordu.
Yani gündelik hayat hakkında bilgiler topladın.
Sonra da dikkatini çekmek için kullandım. Birkaç kez karşılaştığımız kafede ve sıkça gittiği kitapçıda karşısına çıktım. Ama gerçek tanışmamız çok güzeldi. Işıl'dan bir tasarım sergisine gideceğini öğrendim. Gerçekten de oradaydı.
Aa, siz?
Muhteşem değil mi? on sekizinci yüzyıl detaylarına bayıldım.
Ne kadar da dikkatlisiniz. Fark etmemişim bile. Gerçekten de çok güzel.
Sırf o an için onlarca kitap okuyup araştırma yapmam gerekmişti. Ama değmişti. Sergiyi birlikte gezip kahve içtik. Bir dahaki buluşma için sözleştik.
Kim olduğun konusunda hiçbir fikri yoktu tabii.
Zaten artık başka biriydim. Onun için her şeyi yapmaya hazırdım. Görüşmeye başladık. Her seferinde daha çok etkilendi benden. Ne de olsa zevklerimiz tıpatıp aynıydı. Aradığı her şey bende vardı. Görkemli olduğundan daha mutluydu benim.
O gün bana Amerika'da yapılan ses tablolarından bahsetti. O kadar heyecanlıydı ki.
Sen de tabloyu yaptırmanın bir yolunu buldun.
Zor olmadı. Görüştüğüm tasarım şirketi teklif ettiğim fiyatı duyunca hemen kabul etti.
Derya'nın adresine gönderilmesini istedin.
Sevinçten havalara uçmuştu. Beni öptü. Aşık olmuştu bana. Ama sonra her şey birbirine girdi.
Hayatım boyunca onu adam etmek için uğraştım ama boşunaymış. Sonunda bunu da yaptı bana.
Nasıl öğrendiniz?
Anlamak zor değildi ki. Giyiminden müzik zevkine kadar her şey değişti bir anda. Çok para harcıyordu. Bir sürü kitap alıyordu. Ben de takip ettim. Çok genç ve güzel bir kızdı. Benim pısırık kocamda ne buldu anlayamıyorum bir türlü. Eve gidince biraz araştırma yaptım. Adı Derya'ydı. Sadece merakımdan atölyeyi aradım. Çalıştığım şirkete şapka siparişi vermek istediğimi söyledim. İş yerine fiyat listesi faksladı.
Sizi dolandırdığı da yalandı.
Evet, yalandı. O gün Mavi Kafe'ye onu uyarmaya gittim.
Ben yemin ederim evli olduğunu bilmiyordum.
Artık öğrendin. Yerinde olsam bir daha onu hiç görmezdim. Bak, her şey bir oyun, tamam mı? Öyle biri değil o. İnanmıyorsan internette bir ara. Bulacağın şeyler seni çok üzecek.
Sanal kimliklerinden haberiniz vardı yani.
Elbette. O kadar aptal olduğumu düşünmediniz herhalde.
Karın bozdu planını değil mi?
Bilmiyorum. Nasıl öğrendiyse evli olduğunu biliyorum dedi bana. Kim söyledi bunu sana? Evli falan değilim ben. Dur, ne yapıyorsun?
Saklayacak bir şeyin yoksa neden korkuyorsun?
Öylece kaldım. Ne yapacağımı bilemedim.
Işıl'ın bloğu bu. Hakkımda bilgi mi topluyorsun?
Yanlış anladın. Ne olur dinle beni.
Sakın dokunma bana. Sakın bir daha da arama.
Bir daha da ulaşamadım ona. Belki bir şey öğrenirim diye Işıl'ın bloğuna baktım. Derya'nın Görkem'le Katar'a gideceğini yazmıştı. O gece veda partisi veriyorlardı. Evden nasıl çıktığımı bilemedim.
O aceleyle çıkınca yine buluşacaklarını düşündüm, takip ettim.
Ne olur aşkım, sensiz yaşayamam ben.
Ne aşkım ya? Deli misin sen? Hemen git buradan yoksa bağırırım.
Derya ne olur gitme.
Beni kandırdın, kendini de kandırıyorsun.
Sen beni seviyorsun.
Ben Görkem'i seviyorum.
Bilmiyorum ne oldu. Birden kendimi kaybettim. Eyvah, ben ne yaptım? Olamaz.
Orada sıkışıp kaldım, kaçamadım da.
Yalan söyleyip cinayete ortak oldunuz.
Çok üzgünüm. Evliliğimi yürütebilmek için birçok hata yaptım. Bu da sadece onlardan biriydi.
Nihan Ersek, delilleri karartma, yalan ifade ve cinayeti örtbas etme suçundan dört ila altı yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Recep Ersek, adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Sanat değişiyor. Evlerimizin duvarına astığımız tablolar değişiyor. Artık resme dönüşmüş D N A profilimizi spektrograf adlı bir gereç yardımıyla sesimizi ölümsüzleştiriyoruz. Spektrograf bir sesin kime ait olduğunun anlaşılmasında da kullanılır. Ancak ses izlerinin sadece yüzde otuz beş kadarından kimliklendirme yapılabilir ve her yüz kimliklendirmeden biri hatalıdır. Kısacası henüz bir parmak izi ya da D N A güvenilirliğinden çok uzaktadırlar. Bu bölümün kanımca en ilginç ipucu böylesi bir ses iziydi. Kahramanlarımız önce duvardaki tabloda ünlü Latin ozan Horatius'un bir dizesinde geçen gününü gün et, anı yaşa anlamındaki carpe diem özdeyişi yerine benim olacaksın dendiğini fark ettiler. Orijinal kayda ulaştıklarında arka plandaki tren sesini duydular ve Derya'nın katiline ulaştılar. Işıl internette karşısına çıkanın on yedi yaşında genç bir kız olmayabileceğini akıl etseydi ablası ölmeyecekti. İnternette kimlik değiştirmenin çok yaygın olduğunun altını çizerken bir kez daha hatırlatalım. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.